Şimdi arka, Altan arkadaşım geldi. Bizim köyden. Benim okul arkadaşım. Yıllardır beraber. Bunda ilk sefer bir hacamat yaptık. Ee, değil mi arkadaş?
Evet.
Komple kafa şey. Kafası ağrıydı. O geçti. Ondan sonra bana anlattı. E, tel örgünün etrafında bu nerede çalışıyordun adam sen?
Güneş enerji paneli.
Güneş enerji panellerde diyor. Önde diye arabayla dolanıyordum. Şimdi e, yayan dolanıyorum.
Yayan, yayan dolanıyor.
üç dört tur atayım dedi. Yani çok rahatladım dedi. Çok değişiklik oldu. Bu sefer de ayaklarına yaptık. Bacaklarından. Bacaklarım ağrıyor. Taş gibi sert dedi. Ben de gel hacamat yapalım dedim. İyi olur inşallah. Şimdi ayaklarını yaptık Allah izin verirse arkadaşım. Ayaklarını da yaptık. Sert idi, taş gibiydi. Şimdi kalkınca yumuşak oldu. Yumuşadı adam. Baldırlarım da iyi oldu. Bakalım şimdi yürüyüşü daha iyi olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah, Allah'ım daim eylesin. Geçmiş olsun adam.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol.